İnsan ne ederse kendine eder. Ama sorarsan suçlusu ya hayattır ya da kader. Doğru olanı yaptığımda kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Ben Ömer Hançeri. Ne gariptir, eskiden kızardım sevdiklerime, küserdim beni incittiklerinde. Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum üzerime geldiklerinde. Ya benim yüreğimden bir şeyler taştı ya da bu hayatın tadı kaçtı. Bazen yalnız olmak daha iyi, kimse seni kıramıyor. Bugün sen yalan söylersin, ben inanırım. Ama yarın ben vazgeçerim, sen inanamazsın. İyiyim ben, hayat yordu sadece. Ağlarsam hepsi geçecek. Direnmeye çalışıyorum, buruk bir sevinç oldu içimde. Ama ben iyiyim. Dokunamadığım, göremediğim, nasıl direneceğimi bilmediğim bir acı taşıyorum bu sıralar yüreğimde. Biraz yalnızlık, biraz hüzün, biraz da hayatın yorgunluğu var üzerimde. Hepsi bu. Ellerim hiç dokunmadı ellerine, kalp atışlarını dinleyemedim hiç. Hiç kokun sarhoş etmedi beni, yine de deliler gibi özlüyorum seni. Bazen susarak ettiğimiz laflar, konuşarak harcadığımız sözlerden daha çok şey anlatır. Hayat yine kırdığı yerden sordu ve buldu. Hiç düşünmeden verdim cevabı. Güvenmek mi, üstü kalsın. Bir şeyden çok eminim. Kendimi üzdüğüm kadar kimseyi üzmedim hayatta. Hadi kalbim, topla kırıklarını da duaya gidelim. Bizi Yaradan'dan başkası anlamaz. Hayatım boyunca sevdiğim insanları kaybetmekten korkmuşum. Bazen kendime soruyorum, beni kaybetmekten korkan var mı?
Bilirsin kimsenin hakkı kalmaz kimsede. Ne bir milim ileri, ne bir milim geri. Tam beni kırdığın yerden kırarlar seni. Üstüme gelme hayat, daha neyi alacaksın? Ne kırılacak bir hayal, ne de kurulacak bir hayat bıraktın bende. Dilsizdir benim acılarım, konuşmazlar kimseyle. Sadece benim canımı acıtırlar, hiç hak etmediğim halde. Ben başkasının canını yakmak istemem, görmezden gelir, unutmaya çalışırım. Ben duymak istemediğim bir sözü başkasına söylemem. Sözlerin insanların canını nasıl acıttığını iyi bilirim. Ben intikam almak için uğraşmam, kadere bırakır izlerim. Ve ben beni seven insanı bin kat daha çok severim. Ben böyle biriyimdir işte. Kimsenin acısından mutlu olmam ve yaşamak istemeyeceğim hiçbir şeyi başkasına yaşatmam. Yalnızlığımı seviyorum. Özüyle sözü bir olmayan, değer verince ayarı değişen ayarsızları sevmediğim doğru. Hayatıma herkes girebilir, sadece izin verdiklerim kalabilir. Sevilmek için kişiliğimi değişmeyi hiç düşünmedim, düşünmem de. Ön plana çıkmak için kişiye göre değişken de olmadım, olmam. Ben buyum seversen. Yolun bahtın açık olsun gidersen. Boş kalabalıkların soytarısı olacağıma, yalnızlığın efendisi olurum daha iyi. Korkma be sevgili, istemediğim gönülde gölgemi bile bırakmam. Unutmayacağım iki şey var hayatta. Bir gözlerime derinden baktığın an, ikincisi o gözlerinden yaş olup da aktığın an. Ağırlayamayacağın misafiri yüreğine davet etme. Kimseye kendimi sevdirmek için soytarılık yapamam. Ya seversin olduğum gibi ya da gidersin geldiğin gibi.
Kendine iyi bak derler, giderler. Aşk benim sevincimdi, aşk benim ümidimdi, aşk benim için sendin, soylu sevda. Çok şey bilmenize gerek yok, sevginin, fedakarlığın, emeğin ne demek olduğunu bilen insanların kıymetini bilin yeter. Kimi iyi bir dost olduğumu söyler, kimi ise soğuk ve mesafelidir der. Aslında beni anlatırken herkes hak ettiği resmi çizer. İnsanlar onlar için ne yaptığınızı anlamazlar, ta ki siz yapmayı bırakana kadar. Ve zaman herkesin iç yüzünü gösteren en güzel aynadır. Dünyayı seyrederken öğrendiğim bir şey varsa, o da insanların göründüğü gibi olmadıklarıdır. Yüzünüze bakıp utanmadan yalan söyleyecek cesaretleri vardır da bazılarının. Yalan söylemeden önce sizin onlardan daha zeki olabileceğiniz ihtimalini düşünebilecek beyinleri yoktur. Kabiliyetsiz olmak bir kusur değil ama karaktersiz olmak çok büyük bir kusurdur. Yaşadıklarım benim sınavımdı. Bana o anlarda nasıl davrandığınız da sizin sınavınızdı. Hayalleri olmayanlara bir şey demeyin. Onlar zaten ölmüşler. Yalnızlığa alışmış insanın kimseye eyvallahı olmaz. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Vefa bilmeyene ayıracak zamanımız, kıymet bilmeyene verilecek selamımız yok. Kendi halinde olmak güzeldir bu kadar hal bilmezin arasında. İnsanı en çok yoran şey, yüreğinde taşıdıklarından göremediği vefa. İnsanların vefaları sana değil, sana olan ihtiyaçlarınadır. Sana olan ihtiyaçları bitince vefaları da biter.
Çünkü ne kadar mutlu ettiysek o kadar yalnız kaldık. Bazılarına sadece insan olduğum için değer veriyorum, insan oldukları için değil. Öyle bir an gelir ki bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı olmaz. Ne isterseniz olun ama size gösterilen iyi niyetin nankörü olmayın. Kızgınlık gürültülüdür, kırgınlık sessiz. Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka sebebi vardır. Küslük değildir bunun adı, ya kızgınlıktır ya da kırgınlık. Bir hayli kırgınım, belki hayata, belki kendime, belki de dilimden düşmeyen keşkelere. Bazen kalbin açılabilmesi için kırılması gerekir. Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar, aptal oldukları için değil. Acılar insanları değiştirir. Eğer bir insanı değiştirmek istemiyorsanız onu kırmayın. Kalp herkeste var, yürek başka bir şey. Gün gelir insan insandan bıkar, sevgisizlik, saygısızlık yüzünden. Çok gördük gemileri yakıp gidenleri, hepsi yüzerek geri döndüler. Perdeler kapandı ömür sahnemde, vakit doldu, bana müsaade. Unutma, senin küle çevirdiğin kalbe bir başkası üfleyerek can verir. Hiç kimse bilmez kimsenin hikayesini, acı tek kişilik bir sofradır.
Ben Ömer Hançeri. Yüreğinizden o güzel sevgiler, umutlar hiç eksik olmasın inşallah. Sevdiklerinize değer verin. Çünkü hayat o kadar kısa ki bu kısacık yaşamda yapabileceğimiz tek şey yüreğimizdeki o güzel sevgileri paylaşmaktır. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşın, olur mu? Saygılarımla hepinizi çok, çok seviyorum.